Evet, verilen K kümesinin üç elemanlı alt kümelerinden diyor. Kaç tanesinde elemanların çarpımı negatif değildir diyor. Demek ki üç elemanlı alt küme seçeceğim. Şöyle üç tane eleman seçeceğim buraya. Ve negatif olmasını istiyorum. Yani negatif olması ne demek? Ya pozitif olacak ya da sıfır olacak. üç durum olacağını söyleyebiliriz. Bir, <clears throat> içinde sıfır bulunan seçim. İçinde sıfır bulunduğu zaman diğerlerini ne seçersem seçeyim sonuç sıfır olur. Ya da e, pozitif olmasını istiyoruz. Birinin pozitif, ikisinin negatif olduğu seçim. Ya da üçünün de pozitif olduğu seçim. Bu üç durumda negatif olmaz sonuç. Şimdi sıfırlı seçim diyoruz. Sıfırlı seçim zaten sıfır şu kümeden birini seçtim. Birin birlisi. bir, iki, üç, dört, beş. Geri kalan beş elemandan hangi ikisini seçersem seçeyim buraya. Birini sıfır seçtiğim için sonuç sıfır olacak. Yani burada beşin ikili seçim yapabilirim. Buradan on. Gelin buraya. Şimdi zaten elimizde iki, üç negatif, iki pozitif sayı var. O zaman şöyle yapacağız. üç negatiften ikisini, iki pozitiften de birini seçeceğiz. Bu da altı yapıyor. Böyle bir şansımız yok. Çünkü üçü de pozitif olacak şekilde sayı seçemiyoruz. Dolayısıyla on artı altıdan on altı olarak bulunuyor.